Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Barcelona maçını yapacağız. Diğer videom gibi söylemiştim. Kadroları düzenledim ben. Şimdi maça geçebiliriz. Ve yüklüyorum şu anda YouTube'a. Arkadaşlar videoya geçelim. Barcelona başladı. Direkt almamız lazım. Hadi. Kaptırmayın. Yes. Hadi. Hadi Muhammed. Hadi. Hadi Mustafa. Hadi Mustafa. Mustafa. Ya ne yaptı Mustafa? Atardı. Korneri kullandı. Kafa. Şut. Dönen top. Lengelen. Coutinho'da top. Almamız lazım. Hayır. Hadi. Hayır. Yes. Hadi. Hadi. Hadi beyler. Gol atacağız. Hadi beyler. Gol. Hadi. Kaptırdık topu. Şimdi aldık. Şimdi aldık. Şimdi top da yanında. Busquets. Hocam ne faulü? Ne faulü hocam? Şimdi top Muhammed alabilir mi? Ve aldı. <clears throat> Mustafa Muhammed gidiyor. Muhammed. Muhammed. Muhammed orta açtı. Kafaya vuramadık. Hadi. Kaptırdım ya. Hadi. Hadi. Hayır. Hoca. Busquets bildiği kafa attı. Şut. Terse gel. Korner. Kullandı Feghouli. Hadi kafaya vurdum. Ama terse gel. Atladı aldı topu.
Ter Stegen uzun bir pas gönderdi ama almayı başardık. Şimdi Fernandes. Hadi. Hayır ya. Messi alabilirim. Alabilirim. Hadi. Pası geçerli Agüero. Şimdi Pique'de top. Pique. Verdi pasını Falcao'ya. Falcao. Falcao. Radamel Falcao. Ter Stegen. Güzel bir kurtarış yaptı. <clears throat> Atamadım golü. Hadi. 45+1 verildi. Almam lazım. Hadi ilk yarıda bir gol atayım bari. Yok. Falcao hadi. Hadi. Hayır. Evet, ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. Maç başladı. Muhammed kaptırdı topu. Ama Muhammed almaya başardık. Hadi. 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 Verdim. Ama Griezmann araya geldi. Ama Emre Akbaba verdi Falcao'ya. Falcao. Falcao top kaybetti. Ama aldı mı başardı. Ne yaptım? Orada ne yaptım ben? Yanlışlıkla B'ye bastım. Yanlışlıkla pasa bastım arkadaşlar. Şimdi verdim. Messi aldım. Messi de top Dembele almamız lazım. Jordi Alba da top. Agüero. Şimdi aldık. Verdim Muhammed'e. Muhammed. Pası kötü bir pas. Coutinho. Hayır, kaydım. Ve gol. Yedim golü. Ve başlattım. Şimdi top Barcelona'da. Aldık. Falcao verdi Emre'ye. Feghouli. Feghouli gidiyor. Ya öf ya. Griezmann almaya başladı. Şimdi alıyor. Şimdi aldık. Gidiyoruz. Hadi. Hadi koş. Fernandes. Hayır.
Hadi hadi. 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 Orada pas vermeseydim ya. Kendim gitseydim goldü. Almamız lazım De Jong'dan. Top Messi de alma aldık. Hadi. Ya kaybettim ya. Hadi. Barcelona. Griezmann ama Muslera. Muslera dikti. Dembele. Şimdi aldık. Ama kaybetti. Hocam ne faulü ya? Şut. Top dışarıda. Pardon arkadaşlar, Muslera çıkarmış. Korner. Bunları da yemeyelim. Arkadaşlar bir şey oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ama Muslera kurtardı. Muslera ne yaptı? Ne yapıyorsun Muslera? Mal mısın Muslera? Orada şey yapsan kurtarırdın. Kaysan kurtarırdın ya. Muhammed ama kaybetti. Bravo Muhammed. Hadi. Pası veremedim. 96 1 verdi hakem. Hadi. Hadi. Orada ne yaptım? Vursaydım belki gol olabilirdi. Ama bir şey fark ettim. Pas vermek daha iyiydi. Bence. Alamadık. Hadi Onyekuru. Orta. Vuramadım. Ve maç bitiyor. 2-0 yenildik. Galatasaray'la yenildik Barcelona'ya. Ve arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda Fenerbahçe Juventus maçı gelecek. Görüşürüz.